Merhaba arkadaşlar, Büyükanne Örgülerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bu modeli çıkardım. İnşallah beğenirsiniz. Evlerinizde sizin mutlaka arta kalan ipleriniz vardır. Onları değerlendirelim dedim arkadaşlar. Zaten evde de kalıyoruz malum. Cümlemizin Ramazanı mübarek olsun bu arada. Evde kalalım yine. Ön kısmımız bu şekilde gözüküyor. Arka kısmımız da bu şekilde gözüküyor. Tabii ben bunu renkli yaptım ama siz bunu renkli yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yazlık güzel harika tunik olur, yelek olur, hırka olur. Nerede kullanmak isterseniz kullanırız. Ve de çok kolay arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar abone olursanız kanalıma sevinirim. Sağda bildirim tuşu var. Onu da basarsanız ilk yüklediğimiz videolardan sizin haberiniz olur. Evet arkadaşlar, şimdi renk geçişine ters taraftan başlayacağız. Eğer düzden başlarsak şu görünen kısımlar hoş olmaz, önde görünür arkadaşlar. Çok kolay modelimiz, zaten siz yaparken de fark edeceksiniz. Hadi başlayalım, bismillah. Buradan hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar, şimdi diyelim ki alttan başlıyoruz. Hiç fark etmiyor. Siyahın üstüne başladığımızı kabul ediyoruz. Hiçbir işlem yapmadan ters taraftan düz olarak sıra sonuna kadar bir defa gidiyoruz. Modelimiz gerçekten şey değil. Belki size karışık gibi görünebilir ama gayet kolay arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Ters olarak bitirdik ve şimdi burada arkadaşlar çok şeyimiz yok, zorluğu. Yalnız bu kenar kısmından bir tane ördükten sonra bir tane daha öreceğiz arkadaşlar. Sonra iki tane ilmeğimizi pardon öne getiriyoruz ipliğimizi. İki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Gözüküyor herhalde. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Renk geçişinde bir modelimizi kurmuş oluyoruz. Diyelim ki lastik veya haruşenin üstüne. Evet, iki tane çıkarken bu şekilde geliyor. Bir tane ilmeğimizi kenar örüyoruz. Ve arkaya geçiyoruz. Ters tarafı arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizi ördükten sonra dolama yapmıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane ördük. Ve şimdi bir doluyoruz, bir örüyoruz. Ters olarak. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Başladığımız gibi bir dola, bir ör, bir dola, bir ör. Siz izliyorsunuz, başınızda çok ağrıtmayın. Evet, modelimiz kurulmuş oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü şişimizi bir renkle bitirmiş olduk ve bu dördüncü son rengimizi kullanmış oluyoruz. Düz yüzümüzden hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar sıra sonuna kadar düz olarak bu şekilde devam ediyoruz. Doladığımız ipliği de örüyoruz. Normal ilmeğimizi de örüyoruz. Doladığımız ipliği de örüyoruz. Normal ilmeğimizi de örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde devam ediyoruz. Ve modelimiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi renk geçişimiz oluyor arkadaşlar. Renk geçerken yalnız şu kenar kısmını şu şekilde bir elimizle düzeltelim. Ne bol kalsın ne de çektirsin arkadaşlar. Şimdi az önceki gibi tekrar yeniden başladığımız gibi sıra sonuna kadar renk geçişimizde bu şekilde ters yüzünden ters olarak devam ediyoruz. Burada bir işlemimiz yok şu anda. Bunu da yapalım birlikte.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu da yapınca sanırım daha iyi anlaşılır. Evdeki kalan ipliklerimizi değerlendirmiş oluruz. Mutlaka örgü ören hanımların evinde mutlaka çok artık iplikler vardır. <clears throat> Değerlendirelim diye düşündüm arkadaşlar. Evet, burada şimdi kenardan girerken kenar ilmeğimizi ördükten sonra bir tane daha düz örüyoruz. Ve arkadaşlar aynı ilk önceki başladığımız gibi iki tanesini bir örüyoruz. İki tanesini bir örüyoruz. İki tanesini bir örüyoruz. Hiç örgü yapmayan arkadaşlar da sanırım bunu gayet rahat yapabilir diye düşünüyorum. Evdeki ipliklerimizin değerlendirmesi de olur. Evet, sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay örneğimiz. Yazlıkta çok harika gider diye düşünüyorum. İkişer tane aldığımız zaman düz yüzümüzden ilmeklerimiz eksilmiş oluyor. Arada bir bu ilmeğimizi buradan dolandırırsak arkadaşlar çok bolluk görükmez. Evet, bir tane örüyoruz. Yine aynen bu şekilde kenar kısmını düzeltiyoruz. Ve bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir dola, bir ör. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam etmiş oluyoruz. Yani düz yüzdeki şey yaptığımız ilmekleri, kestiğimiz ilmekleri iki tanesini bir tane indiriyoruz. Ters yüzünde aynı şekilde doladığımız ilmeğine tamam aynı sayısına getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir dola, bir ör, bir dola, bir ör, bir dola ve bir ör, bir dola, bir ör, o kadar. Yani buradan çıkarken arkadaşlarım da izah edeyim. Dolamıyoruz. İkisini düz olarak ters yüzünden terse, düz yüzünden düzse o şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar. Kestiğimiz ilmeklerin sayısını yerine getirmiş olduk. Modelimiz bu kadar. Hiçbir zorluğu yok. Buradan da doladıktan sonra <clears throat> sıra sonuna kadar düz yüzünden düz olarak gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır.
Sıra sonundan sonra hangi ipliği kullanmak istiyorsanız rengi, ondan sonra bağlayıp tekrar ters yüzünden ters devam ediyoruz. Ettikten sonra bir sıra gittikten sonra, evet arkadaşlar, burada şimdi ikisini birlikte örmüş oluyoruz. Sonra tekrar renk geçişine geçecek arkadaşlar. Renk geçişine geçtiği zaman ters yüzünden geçiyoruz. Ve şimdiden öreceklere kolay gelsin. Modelimiz bu kadar. Çok kolay. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.